Gördün mü? Bak görüyor musun? Kendimizi gölgeden göreceğiz. Ağaçlara bakacağız. Ben sanatçı olmalıydım aslında. Evet. Bak o Martı da yalnız kalmış. Yani o martı gibiyim. Türkiye'mizde, vatanımızda, Fenerbahçe'mizde o martı gibi. Tek başımayım ben, tek. Ruhum yorgun ama neşeliyim. Ya bak. Kargalar işte öyle. Öyle konuşuyorlar. Diğerleri böyle konuşuyorlar benimle ama ben dinlemek istemiyorum. Şu martı gibi artık inziva uzaklara. Bak. Kolombiya'daki martı, İstanbul'daki kargalar.